Selamlar, mesai girişi bildiriyorum.
Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş buldum. Araç alalım ya.
Weazel'da mısınız?
Olumlu. Şu anda kaç ekip devriyedeyiz arkadaşlar? Ona göre bir araç alacağım.
Almayın, ben geliyorum sizi almaya. Biz dörtlüyüz. Alin, Irmak ve Beliz'in şu an bir işi var. Pardon Alin diyorum. Irmak, Beliz ve Atlas'ın bir işi var şu an.
Anlaşıldı.
Veronica diye bir çalışanımız var mı? Adı neydi bu Veronica'nın?
Victoria Jack. Bu gidişle Veronica olarak değiştireceksiniz. Az kaldı.
Geldiğimde ufak bir kovalamacaya gireceğiz.
Ön tarafta bekliyorum Jack. Selamlar.
Selamlar Mert Bey.
Ne oluyor ya? Gene kovalamacam var.
Yine kovalamaca var ama benim istediğim kovalamaca farklı, biliyor musunuz? Bir tane mor araç var böyle, tekeri farklı bir araç. Böyle garip modifiyeli olan.
Dinki değil mi mor ya? Dinde bir tane vardı mor.
Bayağı büyük tekerleri var.
Büyük tekerleri var.
Doğru mu? O zaman kovalamaya dönmüyorum oraya.
Yok ya, Dinki'nin büyük tekerleri yoktu da. Büyük tekeri olan bir aracı nasıl yakalamıyor polisler?
Yok, yayan kaçmış, araba değiştirmiş olabilirler.
Anlaşıldı. Dikkatli olalım Jack.
Her zaman her zaman.
Tıpsta değil mi la bu?
Mert Bey,
Evet Jonathan.
ben bugün telsizim olmadığı için PD'ye kadar koşmak zorunda kaldım ya.
Ya şöyle Donald Bey veya Michael Bey gelsin, hemen çözelim senin tesisi.
Çok sevinirim. Çok kritik benim için ya.
Para verme. Tamam, halledeceğiz. Aklımda. Nasıl gidiyor Jonathan? Anlat bakalım.
Yani aslında iyi gidiyor. Başlangıcım dışında her şey gayet güzel. Olağan dışı bir şey yok.
Olabilir olabilir. Başlangıçta böyle şeyler olabilir.
Nasıl başladı ya?
Ya, atraksiyonlu bir başlangıç oldu Jake. Biliyorsun biz sokaklarda boş boş geziyorduk yani, ondan bahsediyor herhalde.
Tabii.
Bu senin araba değil mi?
Evet bu arada galiba.
Yo, benim değil.
Ha.
Arkadaki siyah.
Burada ne işi var benim arabamın?
<laughs>
Benim değildir ya.
Senin Atlas götürdü.
Harbi mi? Oradan bıraktı.
Yok şu orada Atlas da orada. Orada bir işleri var.
Benim arabam benden izinsiz mi alıyor üçkağıtçı?
Dur, sessiz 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 sessiz.
Ne oluyor? Bir şey yok oğlum. Aa, sol.
Solda.
Önümüze geliyor.
Evet.
Hemen ön taraftan kayıt alalım.
Dünkü öne geç istiyorsan Mert Bey.
Sen kameranı yasla yine. Yok yok, sen kameranı yasla yine. Jonathan. Sen beni dinle. Bana güven.
Çekiyorum.
He he, harikasın. <laughs> Evet, hazırlıklılar, mikrofonlar yanımızda mı? Jack, bende mikrofon yok.
Her zaman her zaman her zaman her zaman.
Harikasın.
Paralel paralel paralel.
Paralel yapan takip edelim, o daha önemli. Soldan geliyor. O değilmiş.
<laughs>
Sağdan gidelim.
Yavaş yavaş yavaş.
Bunlar kayıp mı?
Neyse, karışmıyorum ya da.
Dur sen karışma, halledeceğim ben.
Bilteni koyacağız ya, sesini kapatacağız. Jonathan, sıkıntı yok.
Ha.
Evet.
Okey. Umarım kayıtta sorun çıkmaz ya.
Sen bana güven ya Jonathan.
E biz bunu helikopter alsaydık, helikopterle takip etseydik bu arabayı.
Jonathan sakin ol, bana güven.
Bu arabayı.
Araba çok yavaş ya.
Jack virajlarda aman diyeyim, dikkatli olalım. Yakın geliyor. Oha. Kaç araç var?
3 araç ben saydım ama 4 de olabilir, emin değilim.
Hadi geç, hadi geç, hadi geç. Seni bekliyorum.
Galiba bize söylüyor.
Geç işte ya. Hiç umurumda değil valla.
Ver ver yol ver yol ver oğlum, saçmalama.
Ya verdiğimde geçmedi.
Tam sağa çek.
Yaklaş.
Merhabalar memur bey.
Arkadaşlar merhabalar.
Evet.
Buyurun.
Buyurun Kevin Bey.
Siz buyurun Kevin Bey.
Ben buyurayım. Ben buyurmaya çalışıyorum.
Kovalamaca var.
Arkadaşlar Weazel News mi?
Evet.
Evet evet.
Güvenli mesafeden lütfen.
Tamamdır, kusura bakmayın.
Tabii ki zaten size yol verdik bilerek.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın.
Tamam. Devam.
Amına koyayım, adama yol veriyoruz, adam bize takıyor ya.
Weasel olduğunu daha yeni anladım.
Aa, ya bu kadar düşmancıl bir olamaz ya. Adam yanında orta parmak çekti, gördünüz mü?
Kim ya? Yemin şikayet edelim, var mı fotoğraf?
Kovalanan, kovalanan, kovalanan.
Yiyecek bir benzin alsak.
Of.
Sağdan. Ah, geliyor. Kimi kovalıyor bunlar ya?
Biz benzinlik falan yok.
Dur, karıştırmamak için bilerek durdum.
Eli taklidi mi yapıyoruz, ne yapıyoruz?
<laughs>
Hayır, adam bir de son ses müzik açmış ya.
Az önce bizim aynen o küçük arabaydı değil mi kovaladıkları?
Evet.
Şey, durdum ki hani kafa çarpmayayım, işleri
Dinki değil mi ya? Dinki herhalde.
Adam dalga geçiyor bu arada.
zorlaştırmayayım diye.
Gördün mü bak, donut diyenlere ne oluyor donut.
Ne dedi ne dedi?
Donut yiyenler çok yemiş.
Ben kaç yakalamıştım şu an, gördün mü Jonathan?
Evet.
Önünü kesmiştim arabanın.
Önünü kesmek de yani biraz abartı olmadı mı sence de Jack?
Adamı öldüreceksin Jack.
Yok işte, hayır yani ben polis olsaydım eğer.
Bir de taser verelim, sık istersen.
Bak bir daha geliyor, izle izle izle.
Biz benzin alalım iyice, boş yer izlemeyelim.
Ha, benzinliydim dedim. Yoksa yolda kalacağız. Ya beyefendi lütfen.
Yine onların da benzini bitti herhalde. Ben dejavu oldum.
Kırmızıda geçiyoruz diye ceza yazmazlar değil mi kovalamacada?
Ben şimdi bak şimdi bak bir şey yapacağım.
Aynen, onların da benzini bitmiş. Dün de böyle olmuştu.
Merhabalar memurum, siz de mi kovalamacadan sıkıldınız?
Dur oğlum cıvatma ya.
Memur bey,
Efendim?
Jack öyle bir konuştuk, evine davet
Buyurun.
nasılsınız?
edecek sanki.
Siz de mi kovalamacadan sıkıldınız?
Jack lütfen lütfen.
Bir
Yok canım, biz sıkılır mıyız?
Ciddi bir durum olabilir.
Bizim görevimiz.
tabii ki bizim de görevimiz Weazel News olarak arkanızdan geliyoruz her zaman.
Nasılsınız çavuşum?
Siz de takiptesiniz yani.
İyi misiniz?
Yakın
İyiyiz iyiyiz.
Tabii
Siz nasılsınız?
takip çavuşum, çok yakın.
işimiz bu, işimiz bu.
Dikkat edin yalnız. Dikkatli sürün.
Tabii ki bilakis size zaten işinizi
Evet dikkat ediyoruz.
Evet.
zorlaştırmamaya çalışıyorum. Fark ettiyseniz durup yol bile veriyorum.
Yani istemeden bir evet, istemeden bir polis aracına müdahalede bulunursanız yanlışlıkla bile olsa yani başınıza büyük dertler açılabilir. O yüzden dikkatli kullanmaya dikkat edin.
Ama tabii ki, tabii ki her zaman.
Evet.
Derdi bırakın zaten o hengamede ölmüş oluruz herhalde.
Ufak bir ban yiyebilirsiniz.
Yani bakalım. Sizden güzel görüntüler bekliyorum o zaman.
Kesinlikle kesinlikle.
İyi görevler.
Sağ olun.
Size de size de.
Mert Bey, özellikle o pandik attığı kısmı koyalım. Güzel görüntü bekliyormuş ya.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Onların gerisi var mı sende?
Var var var.
Tamam o zaman.
<laughs> Pardon, siz çekim yapın.
O orta parmak çıkardığı yerin
Hadi çekim sırası bende.
Evet.
görüntüsü var mı?
Var var.
Bir saniye arkadaşlar.
Adam neden o kadar yavaş yürüyor?
Şöyle bir selfie alalım. Kim ya? Onların hepsi öyle.
Memur.
Pişik olmuş galiba.
Yaşlı yaşlılar yaşlılar.
Ya bak gerçekten seviyorum bunları da işte bazen çok çok şey
Hemen takibe koyalım.
Çok güzel görüntüler bekliyor dedi.
yapıyorum.
Açılışı orta parmakla yapalım Mert Bey.
Oo bak başlık şu.
Bence memurun yürüyüşünü alsan o da güzel bir görüntüydü.
Kaçan araç polislerle dalga geçti.
Şehir yangın yeri, adamlar nasıl yürüyor? Daha komik bence.
Her şeyi eleştiriyor lan çağır.
Şey yapabiliriz aslında, magazinsel.
Bir dakika durun bakalım.
Hemen bir not alındı.
Los Santos polislerine orta parmak diye bir giriş yaparız yani.
Aynen öyle, harikasın Jonathan. Böyle devam.
<laughs> Jonathan niye bağırıyorsun?
İşte magazinsel fetişim var.
Yetişin var.
Tabii tabii.
Şahika teyze seni çok severdi olsaydı.
Ah lan Şayka teyzem.
Ah lan Şahika teyze.
Tanrı onunla olsun.
Onunladır herhalde. Onda da Eros'la
Son haberde gördüm zaten bugün kendisini.
Saçmalama Cenk.
yok Eros'la birini işte bir çalışıyordur demek isteyecek diyecektim yani. Hani Eros'la birbirleriyle birlikte <laughs> çalışıyordur.
Ne tamam. Bok yanına gidiyordu sohbet.
Nerede bulabiliriz arkadaşlar?
Yani en yakın benzinlikçi ya da danıtçıda bulabiliriz gibi geliyor PD memurlarını.
Diğer arkadaşlar nerede bu arada, mesaideler mi? Kim var mesaide?
Yok değiller. Murat,
Onlar şirketin önünde girdim de sağlıklı bir iletişim kuramadık ya.
Kubilay Bey.
İşte oryantasyon olmayanlar maalesef yani Mert Bey.
Genelde öyle oluyor zaten.
Onlar <laughs> bir 3 yıldır falan şirketteler ama yine de sen bilirsin.
Ne diyorsunuz ya?
Onlar bizden de eski Jonathan. Bak hemen bulduk görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet bulduk polis aracını.
Otobandalar.
Yine mi atladı bu otobana ya?
Yok yok otobanda değiller. Biraz yavaş gitsenize memur bey.
Bizim arabaları niye güçlendirmiyoruz biz ya?
Aa, o olmuyor.
Öyle şimdi ben hız...
Donald Bey'le konuştuk, aman yavaş.
Düşün ki bu araç hızlı olsaydı eğer. Bak bu virajda hep kaza yapıyorum Mert Bey. Farkında mısınız?
Evet farkındayım, bu iki Allah.
Son anda toparladım.
Sağ taraftan geliyor. Aha yine orada lan.
Aha!
Hemen in fotoğraf al. Hemen in fotoğraf al. İn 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 in.
Hemen yakalandı.
İn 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 in.
Jack mikrofonu ver.
Hemen al. Torpidoda bagajda her şey var.
Hemen profesyonel kamera mamera.
Hemen hemen. Victoria Hanım.
Efendim.
Kamerayı alır mısın?
Ben birkaç tane aldım.
Canım alsa olur mu?
Ne oldu lan, dırdırdılar mı? Ben sunabilirim.
Tamam, Jonathan alsın.
Yo yo, ben çok güvenemiyorum kendime ilk pozum diye şimdi heyecan yaptım.
Yok, fark etmez. Fark etmez. Ben de alacağım zaten.
Tamam.
Mert'le biz yapacağız. Siz diğerlerini yapın.
Ya ben hazırlıksız yakalandım da.
Profesyonel kamerayı kullanalım arkadaşlar. Yok, fark etmez.
Hazırlıksız derken topukluyla falan hiç rahat edemiyorum. Mert Bey sunsun. Adam kaçıyor arkadaşlar.
Ne, nerede hani nasıl?
Önümüzde görmüyor musunuz? Kovalıyorlar adamı.
Kayda girmesini bekliyorum Jack'in.
Aha vuruldu. Vuruldu. Adam
Evet
Harbi mi?
vuruldu.
evet evet, kayıttayım kayıttayım.
Yemin.
Adam vuruldu. Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Sunalım. Sessizlik.
Hazır mıyız?
Hazır.
Evet, merhaba sevgili Weazel News izleyenleri. Ben Mert Küçüktunç. Sıcak bir gelişmeyle karşınızdayız. Geçtiğimiz dakikalarda şehir merkezinde başlayan kovalamaca arkamda girmiş olduğunuz Pinkeş bölgesinde son buldu. Los Santos Polis Departmanı birimleri tarafından kapana alınan şahıs işte arka tarafımda girdiğiniz gibi durduruldu. Kapandan kaçmaya çalışan şahıs ateşle etkisiz hale getirildi. Evet, işte arka tarafımda görüyorsunuz sevgili izleyenler.
Hemen kenara çekil.
Polis ekipleri halen müdahalelerine devam ediyor. Şahsın etkisiz hale getirildiğini düşünüyorum sevgili izleyenler. Evet. Diğer taraftan etrafa bakıyoruz. Evet, burası saldırıya hakim bir bölge. Çok dikkatli olmalıyız sevgili izleyenler. Şu anda sizlere tekrardan bağlanmak için biraz süre talep ediyoruz. Saygılarımızla Weazel News. Yeterli bence.
Çok güzel. Ben şimdi oradan kaydı alıyorum.
Görüntü de alalım.
Hepsi. Fotoğraf çekelim arkadaşlar. Herhangi bir aksilik yok. Ben sadece oradan genel bir görüntü aldım.
Geri dönelim. Tamam, gayet iyi, gayet iyi, harikayız. Sunumumuzu aldık, fotoğraflarımızı aldık, haberi aldık.
Haydi geçebiliriz.
Kapan olmadı gibi, kapan olmadı.
Haberi aldık.
Ne deniyor lan ona? Jack. Kapan değil mi? Gerçi kapan lan.
Kutuya, kutuya, kutuya. Ya fark etmez.
Neyse kapan olsun bu seferlik.
Kutu kapan aynı mantık ya.
<laughs> Değil mi?
Önemli değil, önemli değil.
Kapan çok kötü durmadı değil mi? Ne diyorsunuz?
Evet, Victorian.
Mert Bey şey de söyleyebilir misiniz?
Evet. Neyi söyleyeyim?
Olaydan dolayı yol kapandı.
Olaydan dolayı yol kapandı.
Hani halk farklı bir güzergahı kullansın diye.
He. Onda kim söylemek ister? Evet, Jonathan seni <laughs> deneyelim bir de. Yoruldum ya.
Evet. Ne diyorum?
Şu anda yolun kapandığı hakkında bir bilgi vermeni istiyoruz. Bir deneme yap bakalım.
Tabii mikrofonunuzu alayım ben.
Yap bakalım. <laughs>
Bunda işin bittiğinde Jake'e teslim ediyorsun, okey midir?
Tabii.
Kamerayı da aynı şekilde. Video kamerayı da profesyonel kamerayı da istiyorum.
Tamamdır, hadi bakalım.
Bir dakika.
Kayıt almama gerek var mı Jake, sen çözüyor musun?
Ben çözüyorum, hallettim. Tam karşıma geçerse okeyiz.
Harikasın.
Mert Bey bir daha uzatır mısınız size zahmet? Evet. <clears throat> Şimdi kendimi tanıtmama gerek var mı?
Geç bakalım.
Direkt konuyu mu anlatıyorum?
Ya istersen bir giriş yapabilirsin böyle.
Tanıt tabii ki.
Merhaba sevgili izleyenler falan. Nasıl kafana göre?
Tabii. Dış ses mi yapalım Mert Bey?
Kafana göre nasıl istersen.
Dış ses mi yapalım, bu ses mi yapalım?
Orası sende, orası sende. Ama birinci programa sakla onları.
Okey.
Normal şey yap.
Magazinsel sonra. Magazinsel sonra.
Aynen aynen. Spoiler verme.
Evet. Hazırım.
Azıcık geri git, çok bağırma. Çok geri gittin. Az ileri gel. Tamamdır.
İyi günler sevgili Los Santos halkı. Ben muhabiriniz Jonathan. Bugün yapılan kovalamanın ardından polisler yolu kapattı. Halkımıza farklı rotaları, farklı güzergahları kullanmayı tavsiye ediyoruz. İyi günler dilerim.
Harika, çok güzel. Ağzına sağlık.
Gayet güzel, yeterli.
Ağzına sağlık Jonathan.
Teşekkür ederim.
Tamam, Jake arkadaşımıza verebilirsin mikrofonu.
Tamam, şimdi
Tabii.
O ona zimmetli olduğu için.
aracımıza koyalım mikrofonu. Evet. Onların hepsi bana zimmetli. Benim üstüme kayıtlı. Ya ben bu Donat Bey'den şeyi almayı unuttum ya.
Niye almayı unuttun? Aha, bir kovalamaca daha. Hadi gidelim arkadaşlar. Ne oluyor? Niye siren sesi geliyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir ben mi duyuyorum siren sesleri? <laughs>
Hayır, polis buraya geliyor işte, farklı bir ekip arkadaşı.
Buraya geldi ya.
Aha tamam da niye bu kadar alelacele geldi? <laughs> Dümdüz de gelebilirdi.
Ters yönden geldi ya ondan.
Anam heyecan yaptım. İlk
Abi bir vatandaş
Burası kapalı diye.
sunumum, ilk sunumum.
buraya geliyor şu an. İlk sunum hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun Mert Bey.
Hadi gel bir fotoğrafını çekelim <laughs> senin. İlk sunum.
Tabii. Mikrofonu verdik ama olsun.
Aa, tüh kaçtı.
Merhaba. Ortalık çok karışık, dikkat edin.
Merhaba.
Allah kaç.
Yapacak bir şey yok.
Leidolf gelmiş.
Dikkat edin beyefendi. Ha Leidolf.
Röportajım nerede? Röportajım nerede?
Leidolf.
Leidolf ben burada yokum.
Ben hep buradayım.
Senin hani bu günaydın
He.
Nasıl Leidolf?
bu postların vardı.
İyi Mert, senden ne haber?
O postların devam etmiyor.
İyi nasılsın? Fena değil, çalışıyoruz.
Ya kızlar bana bunlar atma dediler.
Ne oldu? Linç mi yedin? Kim kızdı ya sana?
Evet, linç yedim ya.
Kim kızabilir sana ya?
Dislike atmışlar bana ya. En çok dislike atan post bende olabilir mi ya? Nasıl oluyor ya?
Olur öyle ya, dert etme. En üst derdesin, öyle düşün.
Evet ya, röportajımı atsalardı keşke ona dislike atsalar.
Röportajın geliyor yallah. Atlas sonunda Los Santos'ta yani.
Oley be.
Şeye gitti, memlekete gittiydi.
İşte bu. Burada ne oluyor ya yine?
Burada fena bir şeyler oldu. Büyük bir kovalamaca. Sonrasında ortaya bir aldılar var ya arabayı.
Hadi biz de devam edelim.
Anana avradını.
Ya ortaya alıyorlar da yolu böyle kesmeselerdi keşke.
Beni de alıyorlardı az daha.
Onu da şey yaptık.
Kucağa alıyorlar hem de.
Maalesef. Aa, tamam, o şakayı yapma lütfen. Anısı var.
Yapmayın ya.
Leidolf var mı isteğin, biz kaçıyoruz.
Siz kaçın? Röportajımda yüklenirse daha başka bir şey
Röportajın yüklenecek gerçekten, bak seni oyalamak gibi olmasın ama benlik bir şey yok yani.
Beni oyalasan canım 4 ay 3 ay oyalardın canım. Yoksa niye oyalıyorsun?
3 ay 4 ay oyalardım değil mi? 6 ay oldu.
Aynen öyle. Aynen.
İyi günler bayım.
Olsun, ben beklemeye alışırım. 4 yılda beklerim. Ben gidiyorum.
Arkasını Leidolf kendine çok iyi bak. Geçen arkadaşınla tanıştım ya.
Görüşürüz.
Neydi adı?
Kuzey mi?
Kuzey dedi sen Leidolf'un röportajı niye yayınlamadı diyor.
Doğru. Doğru demişimdir.
Tamamdır, kendine iyi bak, görüşmek üzere, var mı isteğin?
Görüşürüz Mert. Yok ne demek, bak araba seni bekliyor galiba.
Tamamdır, hadi bay bay.
Bay bay.
Evet, haydi gidelim.
Arkada biz adam sabırsızlanıyor, yoksa beklerdim.
Bizde polis muhabiri mantığı yok mu acaba Mert Bey? Polislerle beraber üniforma giyip gezen.
Polis muhabiri. O tarz bir şey vardı sanki de iptal oldu galiba.
Ha, aslında öyle olduğu zaman işte araya girdiğimizde bir şey demezler.
Yavaş lan yavaş.
Ah, kırmızı yanıyor. Her zamanki gibi bekleyelim bari.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar.
Evet Kemal Bey.
Evet Memur Bey, Kevin Bey.
Aldınız mı görüntüyü?
Aldık aldık, almaz olur muyuz?
Bir dakika, böyle çok uzak oldu.
Bugün kaza yapmadınız.
Olması beni delirtiyor.
Nasılsınız?
Mert, istiyorsun ki sana sihirli cümleler kullanayım. Ama kullanmayayım.
Ha, onlar birebir olsun ya. Şimdi çok fazla arkadaşlar.
Bence de.
Kevin Bey, böyle driver falan düşünürseniz ben buradayım bu arada.
Efendim buyurun. Nasıl yani?
Adamı takribi 2-3 kere durduracak potansiyelim oldu yani. Haberiniz olsun.
Öyle mi?
Tabii ki.
O işler hele yürümüyor yalnız Jack.
Olmuyor mu öyle ya?
Olmuyor mu?
Part time falan olmuyor mu?
Hmm.
Part time polis olsam. Yapıyorlar, ben izliyorum internette.
Evet.
Part time asker.
Part time. Bir gün Ride Along'a gelsem ondan sonra bir daha bir kararını, düşünceni gözden geçirelim.
O ne ki? Gelelim, o ne?
Sen gel, ben anlatacağım sana bir ara departmanda. Anlaştık mı?
Tabii. Anlaştık. Numaram
Tamam. Beni departmanda kime sorsan iletişim sağlar.
yazın, kime sorsan gösterir. Weazel News'te kime sorsan gösterir benim.
Uğrarız, oraya da uğrarız.
Tabii ki bekleriz tabii ki.
Anlaştık. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Sağ olun, sizin o araçtaki araç kamerası mı?
Yeşil yandı.
O ne la öyle? Araç kamerasına baksana.
Burada da çok ışık var arkadaşlar şans.
Şu araç kamerasını bize satsanıza.
Bir araç kamerasını verebiliyor musunuz?
Nerede?
Yani rüşvet de teklif etmiyorsunuz. Bu nasıl bir şey ben anlayamadım ya. Öyle
Yok, direkt kamera istiyorum. <laughs>
Direkt.
ne yapacağız onu size mi? Deşke mi?
Evet, keşke.
Olmaz arkadaşlar bak.
Of ya. Neyse Davut Bey'le bir konuşalım biz onu.
İnternette 40-50 dolara satılıyor efendim.
Kimle?
Siz öyle bir söylediniz ki.
Davut Bey, Davut Bey.
Donald Bey bu işin şeyini mi, pazarlamasını mı yapıyor?
Diğer ışıkta görüşürüz.
Yok ya. İlla ki satılıyordur yani.
Görüşürüz.
Hadi ayağa.
Allah belanı vermesin, ne yapıyorsun?
Bu ışık değil ki.
Geç artık, geç artık, tamam.
Biz geçtik zaten. Yok biz
Geç artık.
Yalnız ışıkta durdunuz. Diğerinde durmanız lazımdı.
Ne yaşanıyor şu an?
Biz de şerit ihlali yaptık ha.
Biz şu an neler neler yapıyoruz da bir şey <laughs> demiyorlar yani.
Demiyor demiyor.
Bilemiyorum Morgan. Çok Evet.
Evet şimdi buradayız. Daha da nasılsınız?
Arkadaşlar bizde her şey standart, sizleri sormalı.
Bizde
Aa, bizde de ne tesadüf.
Var mı güzel haberler?
Harika haberlerimiz gelecek.
Çok, çok.
Görüşürüz. Diğer ışıkta bekleyin.
Taksimetre açsak yanmıştık ya.
Siz buradan sağa mı döneceksiniz?
Sola döneceğiz biz.
O zaman buyurun size yer vereyim lütfen lütfen.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
O sola dönecek, en sağdan en sola dönüyor ya.
Ne dönüyor burada, çizemedim ya.
Takip et. Ya bunu süren yeni şey galiba, akademi öğrencisi.
SPD.
En sağdan en sola gidiyor yani. Hani en sağdan en sola da gidilmez hani.
Şimdi aramızın kötü olduğundan PD bu mu yani?
Ya şimdi bak, kişisel bir problemimiz yok hiçbiriyle.
Gözünüze çarpan.
Ama genel tutumları bize karşı yanlış.
Bir danışıklı dövüş seziyorum yani.
Artık ne seziyorsan.
Jack biz nereye gidiyoruz lan?
Ben ne bileyim, ben bunlarla takılıyorum işte.
Bir an departmanda çalıştığını düşündü bence.
Sağ de şuradan gidelim.
İşe alındı sandı.
Aa karşıda bir araç mı çevrilmiş orada, ne oluyor?
Abi bakalım.
Bir dakika, bura ters yön.
Ters yön burası yalnız.
Evet burası ters yön.
Geri geri gidelim.
İneyim ineyim yürüyün. İneyim yürüyün.
Geri geri.
Bırakayım yürüyün.
<laughs> Yok yok, gidiyorlar gidiyorlar.
Tabii gidiyorlar, gel gel.
Gidiyorlar. İptal. Biz şirkete geçelim bence.
Geri geri yürümek çok mantıklıydı. Anı yapardım ama.
Bence şirkete geçelim.
Bir dakika, burada Weazel aracı.
Oğlum bir an bize çalarlar zannettim.
Kimse yok değil mi?
Oğlum bu Weasel'ın aracı da o diğer çalışanlar kullanıyor bunları.
Tamam şey çalışanların, evet evet.
Evet.
Hakkı abinin Türkiye'den arkadaşları.
Haber bültenine bir şey daha çıktı güzel.
Haber bülteni doldu taşıyor yani. 5-10 bölüm çekeceğiz
Galeriye
Harbi bir haber
yani.
gitmek ister misiniz?
bülteni. Galeriye gitmek ne için peki?
Değişiklik olsun. Hep mekaniğe gidiyoruz. Kusacağım artık.
Mekaniğe gitmiyorum
Yani
Alamayacağımız arabalara bakmaya.
ki.
galeride sohbet bilmiyorum, sarmıyor galerinin sohbet ya.
Galeride kimse yoktu herhalde de direksiyon tutmaktan elim terledi ya.
Hiç mekaniğe gitmedim bu arada.
Lütfen mekaniğe gitmeyelim.
Mekaniğe gitmiyorum.
Ben bir haftadır mekaniğe gitmedim ya.
Hiç gitmedim.
Siz ne yapıyorsunuz? Her gün mekaniğe gidiyorsunuz galiba Victoria Hanım.
Bunlar her gün mekaniğe gidiyor.
Yani beni hep oraya götürdüler.
Getirdiler.
Arabayı süren arkadaşlar.
Tam kim işte?
Ya arabayı süren arkadaşlarım mecbur gidiyor biliyor musun?
İşte Atlas vardı. Atlas götürmüştü. Kubilay Bey bugün götürdü. Murat Bey götürdü.
Oho.
Ama nasıl bak, sıfır hasarla araba dönmüş. Buydu bak Mert Bey.
O ne lan öyle?
Çok durmayayım da ben burada bizi vurmasınlar.
Onun da fotoğrafını çekelim o zaman.
Çekmesek daha iyi olur gibi sanki.
No niye? Bir şey olmaz oğlum.
Tehlikeli buralar, vurulmak istemiyorum fotoğrafımı çekti diye.
Caddeden gözüküyor ama.
Arabadan çekeceğiz oğlum. Ben bir siren sesi daha mı duyuyorum, bana mı öyle geliyor?
Boş ver. Ben de duydum şimdi bak ona hemen yetiştiriyorum seni.
Sıkıntıdan siren açıyorlar gibi bir durum da var.
Yok onlar ışıktan geçmek için açıyor.
Olabilir. Tamam da uzun süreli duydum.